Geldik dördüncü soruya. P, Q birer asal sayıymış. P eşittir Q eksi 6 çarpı Q eksi 11 bölü 2 olarak tanımlanmış. Şimdi P'nin asal olması için, hatta tam sayı olması için bu sayılardan birinin 2 olması gerekir. Örneğin Q eksi 6 2 ise Q 8 olur. Fakat Q asal olduğu için bu durum sağlamaz. Bu kısmın 2 olması için Q'nun kaç olması lazım? 13. 13 asal sayı olduğu için Q kesinlikle 13'tür deriz. Q yerine 13 yazdığımızda P eşittir 13 eksi 6 7, 13 eksi 11 2 bölü 2'den 2'ler sadeleşir. P de 7 bulunur. Bize P artı Q toplamı soruluyor. 7 artı 13'ten cevap 20 olarak bulunur. Doğru seçenek Adana'dır.